bin dokuz yüz doksan dokuzun son günlerinde tüm dünya büyük bir belirsizliğe hazırlanıyordu. Y iki K virüsü adı verilen bir bilgisayar hatası, milenyumla birlikte sistemleri çökertip dünyayı karanlığa gömebilir miydi? Aslında bu bir virüsten ziyade bilgisayarların tarihleri yanlış okumasına sebep olabilecek bir yazılım problemiydi. yirminci yüzyılın başlarında geliştirilen birçok sistem yılları sadece iki haneli olarak saklıyordu. Örneğin bin dokuz yüz doksan dokuz yılı doksan dokuz olarak kaydedilmişti ve iki bin yılı geldiğinde bu sistemler yılları sıfır sıfır olarak algılayacak, bin dokuz yüze dönüldüğünü sanacaktı. Bu durum bankalardan havayolu sistemlerine kadar birçok kritik altyapıyı etkileyecekti. Hatta dünya çapında büyük bir kriz yaratabilirdi. Pek çok insan korkuyla beklerken iki bin yılı geldi ve geçti. Ancak tahmin edilen büyük çöküş yaşanmadı. Hükümetler ve teknoloji şirketleri milyonlarca dolarlık yatırımlarla bu sorunu çözmüştü. Ama asıl büyük dijital değişim önümüzdeki yıllarda yaşanacaktı. iki binler dijital devrimin gerçekten başladığı dönemlerdi. Evlerimize internetin girişi hızlanmış, bilgisayarlar artık sadece iş dünyasının değil, günlük hayatında vazgeçilmez bir parçası olmuştu. Windows X P'nin piyasaya sürülmesiyle birlikte işletim sistemleri daha kullanıcı dostu bir hal aldı. Mavi ekran hatalarıyla ünlü eski sistemlerin yerine daha stabil ve renkli bir Windows gelmişti. Bilgisayarlar sadece işlevsel cihazlar olmaktan çıkıp eğlence, iletişim ve yaratıcılığın merkezine dönüştü. Y iki K korkusunun gölgesinde girilen yeni milenyum aslında dijital çağın altın yıllarının başlangıcıydı. İnternetin yaygınlaşmasıyla birlikte iletişim de dijitalleşmeye başladı. İnternet kafeye girip masanın başına oturduğunuzda karşınıza mIRC açılmışsa işte o zaman gerçek bir iki binler nostaljisini yaşamışsınız demektir. mIRC, chat odalarıyla tanıştığımız ilk platformlardan biriydi. Herkesin bir rumuzu vardı ve nicklerin yanına eklenen renkli efektler adeta bir statü göstergesiydi.
A S L yani Age, Sex, Location sorusunu sorarak tanışmalar başlar, internet kafelerde saatlerce klavye sesleri eşliğinde muhabbet dönerdi. Kimileri sadece sohbet ederken, bazıları kanal yöneticisi olup sanal bir krallık kurmaya çalışıyordu. Ama asıl devrim M S N Messenger ile geldi. M S N internet üzerindeki sosyal etkileşimi bambaşka bir seviyeye taşıdı. Titreşim göndermek, ne dinliyorum özelliğiyle müzik zevkimizi göstermek ve çevrim dışı olup gizlice konuşmak. Bunlar iki binler gençliğinin hafızasında yer edinen en büyük anlardan bazıları. Selam, naber, M R B, bye gibi kısaltmalar dilimize yerleşti. Birinin çevrim içi olup olmadığını anlamak için sürekli giriş çıkış yapmasını beklemek, ikon değiştirmek ve beni unutmuşsun yazmak. M S N Messenger iki binlerin en unutulmaz iletişim araçlarından biriydi. Bir de profil adına offline yazıp herkese çevrim dışı olduğunu düşündürme çabası yok muydu? İşte o zamanlar dijital mizahın en saf halini yaşıyorduk. Tabii ki sohbet kültürü sadece bunlarla sınırlı değildi. Zurnanet gibi platformlar Türkiye'deki gençlerin internet kafelerde eğlenceli zamanlar geçirmesine olanak tanıyordu. elli altı K modemle bağlanan birinin telefon meşgul çalmadan internete girmesi neredeyse imkansızdı. Ama A D S L'in gelmesiyle birlikte bu çile sona erdi ve internet çağının yeni bir sayfası açıldı. Günümüzde Facebook, Instagram ve TikTok gibi platformlar hüküm sürse de iki binlerin başında işler farklıydı. Türkiye'de sosyal medya deyince akla gelen ilk platformlardan biri Yonca'ydı. Kendi profilimizi oluşturup cool görünmek için uğraşmak, popüler kişilere yorum yazmak, statü güncellemek. Bunlar Yonca'nın sunduğu sosyal medya deneyiminin parçalarıydı. Yonca'da popüler olmak için puan sisteminde yükselmek önemliydi ve profillerde tanışabiliriz butonu dikkatle kullanılırdı. Dünyada ise hi five ve MySpace gibi sosyal medya devrimini başlatan farklı platformlar mevcuttu.
MySpace profillerin kişiselleştirildiği, müziklerin paylaşıldığı ve insanların kendi sanal dünyalarını yarattığı bir yerdi. Facebook henüz ortada yokken herkes MySpace'te en havalı arka planları ve favori şarkılarını sergiliyordu. iki binler müzik dinleme alışkanlıklarının değiştiği yıllardı. C D'lerden M P üç formatına geçiş, Napster gibi dosya paylaşım ağlarının ortaya çıkışıyla hız kazandı. Artık sevdiğiniz bir şarkıyı indirmek için saatlerce bekleyebilir, sonra onu M S N'de ne dinliyorum olarak paylaşarak arkadaşlarınıza gösterebilirdiniz. Ama iki bin beş yılı dijital medya için bir dönüm noktası oldu. YouTube'un doğuşuyla birlikte herkes içerik üreticisi olabilme şansını yakaladı. İlk viral videolar, komik anlar, müzik klipleri. Artık televizyonun yerini internet alıyordu. İnsanlar kendi kanallarını açarak içerik üretebilir hale geldi ve bu da gelecekte YouTube fenomenlerinin doğmasını sağladı. iki binlerin başında cep telefonları sadece arama yapmak ve mesaj atmak için kullanılıyordu. Ama Nokia otuz üç on gibi efsane modeller dayanıklılığıyla unutulmaz hale geldi. Yılan oyunu o dönemin en büyük eğlencelerinden biriydi. Tuşlu telefon melodisi yapmak için tuş kombinasyonları bulmak ayrı bir keyifti. Ancak asıl devrim iki bin yedide iPhone'un tanıtılmasıyla yaşandı. Dokunmatik ekranlı telefonlar, mobil internetin gelişmesi ve uygulama mağazalarının ortaya çıkmasıyla birlikte yeni bir çağ başlamıştı. iki binler internetin sadece bir lüks olmaktan çıkıp hayatın merkezine yerleştiği yıllardı. M S N Messenger'dan Facebook'a, mIRC'ten YouTube'a, Napster'dan Spotify'a. Her şey hızla değişti ve evrimleşti. Ama o yılların büyüsü ve nostaljisi hep akıllarda kaldı. Bugün elimizde akıllı telefonlarla her an çevrim içiyiz. Ama iki binlerde internete bağlanmak bir sürecin parçasıydı. İşte o günler dijital çağın en saf, en eğlenceli zamanlarıydı. Eğer sen de bu dönemi yaşadıysan yorumlarda anılarını paylaş. Belki de eski M S N arkadaşlarından biri burada sana yanıt verir. Abone olmayı ve yeni bölümler için bildirimleri açmayı unutma.